Evet arkadaşlar, Detroit'in birinci bölümün birinci sahnesini çekmiştik arkadaşlar. Şimdi birinci bölümün ikinci sahnesini çekeceğiz. Şuradan bölümler kısmına geleceğiz arkadaşlar. Buradan rehine bölümüne geleceğiz arkadaşlar.
Accessing the story chart.
Buradan başlayacağız. Buradan seçeceğiz. Kaydet diyelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Birinci bölümün ikinci sahnesini çekiyoruz şu anda. Burada görevlerin hepsini yapıyoruz arkadaşlar. İçerideki görevlerin hepsini yapacağız. Birinci sahnede yapmıyorduk. Direkt çıkıyorduk. Şimdi burada yapacağız.
Negotiator on site. Repeat.
Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle görevlerimiz var şurada. Şunları yapalım. Hmm. Hmm. Tamam, bunu koyalım geri. Şurada bir de balık var. Yerde ölmüş. Ölmek üzere. Onu da kurtaralım. Şöyle alabilirsek tabii.
Oh, please, please, you gotta save my little girl.
Ha, kadına yakalandık. Neyse. Onu da şundan sonra yaparız.
Wait, you're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person?
Şöyle yüzbaşı değil. Şöyle şunu alalım. Yazık, balığı kurtaralım ya. Ben kurtarıyorum balığı. Bunu da şöyle suyun içine attık. Yüzsün. Şöyle devam edelim. Yüzbaşıyla buluşacağız. Şöyle kameramızda şöyle yapalım. Sağ tıkla düzeltelim.
That piece of crap could jump
Yüzbaşı ileride.
any second. I don't give a shit.
Atmosfer çok güzel ya.
My men are ready to step in. Just give the order.
Yüzbaşı burada. Şöyle biraz.
Fuck. I don't believe this.
Şöyle arkadaşlar yüzbaşı ile konuşacağız.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony.
Burada yüzbaşı ile konuşacağız.
If it falls, she falls.
Şöyle aykırının adını soralım.
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
Şöyle kapatma modunu kullandınız mı diyelim.
Have you tried its deactivation code?
It's the first thing we tried. Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Oo. yüzde kırk sekiz. Başarı olasılığımız yüzde kırk sekiz. Şöyle bir sağ tık yapalım görevlerimize bak. Şurada bir silah var arkadaşlar. Ona bir bakalım hemen şuradan. Analiz edelim. Şöyle fareyle şöyle silahı bir tutalım. Şöyle analiz edelim. Analiz edildi. Şu da analiz edildi. F'ye basıyoruz. Bu şöyle A D zaten gösteriyor. Şurada yukarıda tablada çıkıyoruz arkadaşlar. Ben yine de söyleyeyim. Şöyle ilerleyelim. Şu ileride bir oda var. Oraya doğru bir ilerleyelim. Bakalım Rehi burası neresiymiş? Burası banyo mu? He, banyoymuş burası. Tamam, buradan çıkalım. Şöyle bir daha yapalım. Arkadaşlar orada biri var. Şura, şu oda var. Şöyle sağda. Bu odanın içinde var mı? Varmış bir şeyler. Tamam, odaya girelim. Şu, şu müziği dinleyelim. Ya da oradaki tableti alabilirsiniz elinize. Ben ilk önce müziği dinledim. Bu odadaki görevleri de yapalım. Şöyle tableti de alalım, inceleyelim. Bakalım Android'in ismi neymiş? Hmm, şu grafiklere bakın ya. Çok güzel ya. Abi çok gerçekçi böyle ya. Böyle artık oyun çıkartmaları lazım oyun sektörünün ya. Bunun gibi böyle. Evet arkadaşlar, bu odada görevimiz kaldı mı? Kalmamış. Hemen dışarıya bir çıkalım. Bu tarafta var mı görev? Onu da çıkalım. Şurada bir şey var. Şimdi arkadaşlar burada biz yaparken şöyle göstereyim.
All units hold positions. The negotiator's gonna
Akış şemasında şu iki görev var arkadaşlar. İster çok zaman kaybettim. Bunda bütün görevleri bitirin. Yani bir iki üç dakika bekledikten sonra direkt oyun, yani hiçbir şey yapmadan oyun sizi dışarıya atıyor. Yüzbaşı ne bekliyorsun falan diyor. Onu dışarıya atıyor. Ya da bunu yapmak istemezseniz direkt kendiniz dışarıya çıkabilirsiniz.
Onu söyleyeyim. Hani o var. Bir de şu Sweet vuruldu. Bu Sweet vuruldu zaten görev yaparken geliyor. Şimdi o, o da olacak. Devam edelim biz. Şöyle analiz edelim. Sweet vuruldu diyecekler. Şimdi biz bu görevi yaparken ya da görev daha hızlı yaparsanız Sweet vuruldu. Onu da bekleyin. Şimdi Sweet'i vuracak. Biz bu görevi yapar, yaptık ya da yapacağımız zaman Sweet vuruldu diye ses gelecek. Şöyle D ile adamın elinde tablet varmış. Tableti gördük. Aykırı zaten arkada şöyle böyle vuruyor. Şöyle tablet nereye gitti? Tablet oraya gitmiş. Tamam. Onun da kilidini açtık. Tablet orada. Tabletin yanına gidelim. Şu tableti alalım.
Your order for an A P seven hundred android has been registered.
Bu odadaki bütün görevleri yapıyoruz arkadaşlar.
CyberLife thanks you for your purchase.
Yani ne gördüysek onları yapalım. Şurada bir heykel var. Şöyle gidelim. Heykel neden? Ha, Sweet vuruldu diyecek. Bak.
Cover me while I evacuate. Man down.
Bak bu
I repeat, man down. Requesting immediate evac.
oldu görev. Bak Sweet vuruldu görevi oldu arkadaşlar. Bu adam vuruldu. Şöyle bir hızlıcana şöyle gidelim. Bunu da bir analiz edelim. Şöyle şurada tutalım memur. Şöyle tutalım bunları. O iç kanama falan olmuş. Oo. Oluştur abi. Şöyle. Abi böyle ileride böyle bir şey olur mu ya? Vallahi olursa var ya, üf, polis dünyası var ya. Hani çok güzel olur ya. Suç oranları falan. Şöyle silah var. Tamamdır. Şimdi gidelim o silahın yanına. Şöyle burayı yaptık. Şöyle aslında şunları falan. Neyse, silahı bir gördük. Silah. Bu silah sizi tercihiniz. İster alırsınız, ister almazsınız. Ben ama alacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Dışarıdaki diğer görevlerini de yaparız. Şöyle şunu bir bakalım arkadaşlar. Böyle oraya gitmemize gerek yok. Şuradan şunu bir di-, dinleyelim. Dışarıda neler oluyormuş. Sesi bir açalım.
It's been just Over an hour since a little girl was taken hostage on the top floor of a building here in downtown Detroit. Details are still emerging on what exactly happened, but the hostage taker could be the family's android. He may have taken the lives of at least one family member and a police officer. If confirmed, this would be the first case of an android deliberately taking human lives. By all signs, the SWAT team are preparing for an assault, and it's been just
Evet arkadaşlar, bu kendiliğinden kapattı. Şöyle bir gidelim. Ocağın yanına gidelim şöyle. Şöyle yemeğin altını kapatalım. Oyun çok ağır bir oyun. Yani biz iki K altmış F P S'te oynuyorum ben. Bir de yayın çekiyorum. Hani elli beş F P S falan alıyorum. O derece. Şöyle analiz edelim bunu da. Veriler işleniyor. Yani Android'lerde kullanılan kanmış bu. Mavi kan. İlginç. Ha, oyun çok güzel. Yani hikaye oyunları seven biri olarak severim hikaye oyunlarını.
What are we waiting for?
Hepsini.
We should take down this asshole.
Şunu incele abi.
Shot more.
Yani oyun çok güzel. Mükemmel bir oyun. Yani sisteminiz iyi olması lazım. Bir de bu PlayStation oyunu. Yani artık PlayStation oyunları da bilgisayara çıkmaya başladı. Şöyle dışarıya bir bakalım. Evet, karakterimiz orada. Şöyle bir etrafa bir bakalım. Şöyle dışarıya baktıktan sonra bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Şuna bir bakalım. Bak bu, bunun, bu da böyle bir şey. Yani burada oyalanmak taktiğiyle. Evet arkadaşlar, bu oyalanma taktiği yaparaktan, yani şu akış, bir dakika. Şöyle akış şemasına gelerekten şuradaki çok zaman kaybettiğin görevini yapabilirsiniz. Hani biz böyle yaptık. Silah dokunur dokunmaz, işte buradaki görevler. Silah dokunur dokunulmaz. Balığı bırak, balığı bırakma, işte ilk baştaki. Burada biraz oyalanırsanız yüzbaşı sinirleniyor. Biz oyalanmadan dışarıya çıkalım. Oyalanırsanız zaten kendiliğinden atıyor oyun. O görevi de yapmış oluyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar şunlara dikkat etmemiz lazım.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you.
Evet, şimdi ismimizi söyleyeceğiz.
Hi, Daniel! No. My name is Connor.
Daniel.
How do you know my name? I know a lot of things about you.
Bu da birinci bölümün ikinci sahnesi arkadaşlar.
I've come to get you out of this.
Böyle biraz ilerleyelim. Helikopter gelmeseydi iyiydi. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, bu görevler de açıldı. Şöyle Daniel rahatla. üç tıklayacağız arkadaşlar.
I'm not going to hurt you.
Daniel rahatla diyeceğiz.
I just want to talk and find a solution.
Şöyle aşağıda şöyle
Talk? I don't want to talk. It's too late for that now. It's too late. Are you armed?
silahın var mı diyeceğiz. Gerçeği söyleyeceğiz arkadaşlar burada.
Yes, I have a gun.
Drop it!
Gerçek.
No sudden moves or I'll shoot.
There.
Şöyle atlaya atalım.
No more gun.
Muhtemel neden diyeceğiz arkadaşlar.
They were going to replace you, and you became upset.
Muhtemel neden? Şöyle rehineye doğru, yani şuradaki görevimize doğru ilerleyeceğiz. Hızlı bir şekilde.
That's what happened, right?
Şöyle.
I thought I was part of the family.
O da orada ölmüş.
I thought I mattered. But I was just their toy.
Şöyle.
Something to throw away when you're done with.
Emma ve sen diyeceğiz arkadaşlar burada.
I know you and Emma were very close.
Sonra bunu inceleyeceğiz.
You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me! I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no!
He's losing blood. If we don't get him to a hospital, he's going to die.
Bu adama yardım etmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi onu da söyleyeyim.
All humans die eventually. What does it matter if this one dies now?
I'm going to apply a tourniquet.
Don't touch him! Touch him and I kill you!
İtaat edeceğiz arkadaşlar buna.
Okay.
Şimdi doksan dokuz oldu. Anlayışlı diyeceğiz arkadaşlar. Anlayışlı olacak.
Listen, I know it's not your fault.
Anlayışlı. Şöyle biraz ilerleyelim.
These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault.
Biraz ilerleyelim. yüzde doksan dokuz başarı olasılığı.
I never wanted this. I loved them, you know? But I was nothing to them.
Şöyle.
Just a slave to be ordered around.
Bu helikopteri göndereceğiz.
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Hemen kabul edeceğiz.
There. I did what you wanted.
Şimdi blöf diyeceğiz arkadaşlar burada.
You don't really want to jump, Daniel, or you would have done it already. Now hand me the gun, and this will all be over.
Don't come any closer! Come any closer and I swear I'll jump.
Aha. Burada yaklaş diyeceğiz. bire tıklayacağız arkadaşlar.
I've spent my life taking orders.
yüzde yüz oldu galiba.
Now it's my turn to decide.
Aha. Daniel atlayacak.
Şimdi bizim kahraman kızın kolundan tutuyor ve kendini Daniel'la beraber aşağı atlıyor. Connor, Connor Daniel'la beraber aşağı atlıyor. Bu da böyle bir sahneydi arkadaşlar. Görev başarılı oldu. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmazsak iyi olur. Çünkü bu aralar abone olmayan sayısı çok. Bir takibini, bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Çok uğraştım. Yani bir hafta buna emek harcadım. O derece öyle söyleyeyim. Yani zor. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Böyle Connor'ın Emma'yı tutmak için atladı ve düştü dedi. Böyle aykırıyla atlayacağız. Hmm. Helikopter falan göndereceğiz. Polisi kurtar. Bu polisi de kurtarabilirsiniz orada yaklaşırsanız. Şu çok, yani genelde en son kalanlar işte buradan. Buradan da ilerleyebilirsiniz. Onu da göstereceğim. Bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere.